Arkadaşlar, ben Hera, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün P K X D'de gördüğüm en ilginç oyuncu tiplerini derledim ve o zaman videomuza geçelim. Birinci sırada asla tanımadığım ve hiçbir yerde görmediğim ama elmas kodu verdiğimde bir anda ortaya çıkan yabancı P K X D kanalları var. Geldi, buyur. Kod için teşekkür ederiz Hera abla. Ben de aldım, teşekkür ederim. Abla, ben de kullandım, teşekkür ederim. I got it, thank you. Bro, what the f- Gerçekten ne alakalar anlamıyorum. Kanalımda asla yoklar. Sadece elmas kodu paylaştığımda ve paylaşmadan önce çıkıyorlar ortaya. Hani paylaşmadan önce de şöyle ortaya çıkıyorlar. Diğer kreatörler paylaşmışsa ve ben henüz paylaşmamışsam gelip böyle yorumlarda değişik triplere giriyorlar. Böyle e, when will share? E, işte ne zaman paylaşacaksın kodu, işte where is the games code, işte kod nerede falan, böyle bir değişik triplere giriyorlar. Kardeşim, size ne, ben kendi takipçilerime veriyorum kodu. Hani senin alakan yok kanalımla. Niye gelip bir anda ortaya çıkıp da elmas kodu istiyorsun? Ya gerçekten ilginçler ama teşekkür etmeleri de ayrı bir erdem. Oradan da yani tebrik ediyorum onları. Hiç değilse teşekkür ediyorlar. Bir şey susar mısın? Neyse, yani ikinciye geçelim. İkinci sırada oyundaki en garipsediğim şey ve petlere isim yazma özelliğinin kaldırılmasını isteme sebebim var. Bunun sebebi de ikinci maddemiz olan oyunda sürekli sevgili arayan Fadime Nur ve Berkecan. Yaşları genelde on bir, on iki, maksimum on üç olarak değişiyor. Ve çilekli süt içerek petlerine bir şeyler yazarak sevgili arıyorlar. Gerçekten aşırı komikler. E, genelde tipleri böyle bir şey. Merhaba Fadime Nur. Sevolak mı? Olmaz, abim altıncı sınıfa gidiyor. Bizi sulukla döver. Bıbı. Neyse, zaten benim beş tane var. Hanımın spası. Hatice teyzenle konuşayım. Telefonumu getir buraya çabuk. Ya ama anne, oyun oynuyorum. Yani evet, bunlar da gördüğünüz şekilde bayağı bir değişikler. Sen neye bakıyorsun kardeşim? Çay var, simit var, ne bakıyorsun? Hayır, kime baktın? Kime baktın? Üçüncü sırada ben takipçilerimle takas hesabımlayken takas yaparken gelip de herkes beni tanırken ve gerçek olduğumu bilirken bir anda gelip sahte demeye başlayan kişi. Sadık dostu zaten sahibim, bana daha değişik bir şey lazım. Ay yok, teşekkür ederim, hediye almıyorum. Kanka vallahi oraya karşılık pams veremem. Sahte. Sahtesin. İnanmayın buna, sahte bu, petlerinizi çalıyor. Kaçın çabuk. Sahtesin diyorsam sahtesin. Sahte, sahte, sahte. Kimse sana inanmaz. Sahte. Şey pardon, e, bakar mısın? O sahte değil bu arada, o gerçek yani. Bak, Yoni profiline bakarsan gerçek kreatör hesabıyla, ana hesabıyla fotoğrafları var. O gerçek Hera. E, lütfen bu tarz konuşmayalım. Sahte değil kendisi. Gerçek. Kendisi de söyledi. Gerçek bu.
Sahte diyorsam sahtedir. Sen de sahtesin o zaman. Hepiniz sahtesiniz. Sahte, sahte, hepiniz sahtesiniz. Dördüncü sırada yerini asla kimseye kaptıramayacak kişiler var. Bu kişiler pet hırsızları. Daha doğrusu hırsız değilim de bağlantım gitti, hırsızmışım gibi ama değilim diyenler. İzleyince anlarsınız. P K X D hadisi duyduk duymadık demeyin. Beleşe boto veriyorum. Gerçekten yani neredeyse beleşe boto veriyorum. Siz önce bana petinizi veriyorsunuz. Ben de sonra size boto veriyorum. Takas yerinde altı tane koyma yeri olmasına rağmen inanırsanız size tek tek takas yapıyorum. Botoyu sonra veriyorum. Yani vereceğim deyip oyundan çıkıyorum daha doğrusu. Pardon, veriyorum yani. Tabi inananı dolandır... Pardon. Kan yok kandırmıyoruz. Ee, veriyoruz botomuzu bedava gerçekten arkadaşlar. Görüyorsunuz. İnan, inananı kazıklarız, pardon veririz botumuzu. Görüyorsunuz. E bana inanın hadi. Arkadaşlar bugün çok kötü bir şey oldu. üç tane binilebilir ayıcımı çaldı. Bir tanesi huysuz ayıcık, bir tanesi watchful ayıcık. Ağlayacağım. Bir tane kız bana sen bana önce ayıcıklarını ver ben sana sonra boto vereceğim dedi. Vermedi arkadaşlar. E peki sen böyle bir durumla ilk defa mı karşılaşıyorsun? Yani daha önce görmemiş miydin böyle bir şey? Çünkü çok fazla var bunlardan. Yani neredeyse bütün oyuncuları bu şekilde dolandırıyorlar. Hayır aslında gördüm ben bunu bir yerlerde ya. Yapıyorlarmış böyle dolandırıcılıklar ama ben ne bileyim. Arkadaşlar bile bile dolandırılma riskiniz ola ola kendi petlerinizi riske atıp da böyle bir şey yapmayın. Çünkü altılı pet koyma yeri var ve altı tane pet koyabiliyorken hani önceden daha çoktu bu olay ama hani altılı koyma yeri var artık. Hani fazladan pet koyabilirsiniz. Yani karşıdaki kişi de koyabilir. Böyle şeylere kanıp da petlerinizi onlara bunlara vermeyin arkadaşlar. Hani zaten çok bariz ortada. Hani neden sonra veriyorsun Botoy Pumps'ı ya da vereceğim pet herhangi neyse. Hani neden sonra veriyorsun? Şimdi versene, hani koyma yeri var orada, koysana şimdi. Hani amacın bu değil mi zaten? Hani koyabilirsin. Hani o yüzden inanmayın arkadaşlar. Daha da bu kadar şeyi göre göre daha riske atıyorsanız ve dolandırılıyorsanız daha da bir şey de yemiyorum. O yüzden riske atmayın, dolandırılmayın. Altıncı sırada iki dakika oyuna gireyim dediğimde gelip de bana oyunu dar eden oyuncular var. İzlediğinizde daha iyi anlayacaksınız. Ay ne güzel. Bayağıdır oyuna girmiyordum. Takipçilerimle bir buluşayım bari. Hava da ne kadar güzelmiş. Oyuna da bayağı yeni şeyler eklenmiş aslında. Iy, ezik. Diyorsun be, ne alaka? Ben senden ünlüyüm ya. Sen kendi ünlü falan mı sanıyorsun? Daha mı çok abonen var?
Evet, benim YouTube'da otuz bin bilmem bir şey abonem var benim YouTube'da, o kadar yani. Senden ünlüyüm ben, ben X D tuber'ım. Sen ne sanıyorsun? E bot basarsa babamın da olur tabii otuz bin küsür abonesi. Arkadaşlar bu kız ünlüyüm diyor. Tanıyor musunuz ya? Bu kimmiş? Hera mı bir şey, bu ne ya? Ünlüyüm diyor, bunu tanıyan var mı gerçekten? Ya hay. Bu tipler gerçekten o kadar komikler ki hani ağzımızın tadıyla bir oyuna girelim, iki dakika şurada bir oyun oynayalım, bir puan kasalım, bir şey yapalım diyoruz. Böyle bir anda çıkıp değişik triplere giriyorlar. Özellikle yapmayı çok sevdikleri şey şu emoji atmak. Böyle kırk bin kere böyle siz görene kadar bunu böyle başınıza durup atarlar. Sonra böyle değişik triplere girerler. İşte ben X D tuber muyum, şu kadar abonem var falan. Kanka Allah'ın aşkına kreatörüm, görmüyor musun? Tabii şimdi herkesi kreatör yaptıkları için ünlü olmayan kreatörler de olabilir. Normal bir şey gayet. Hani ama bir git kanka Allah aşkına bir yaz YouTube'a bir bak. Hani tamam kanka korkma, senden ünlü kimse yok. Ve altıncı sırada tabii ki siz Geberotto ben Kurtulotto Yeto dediğim kişiler var. Bu kişiler de böyle saçma salak, böyle alakasız, oyunun kurallarına hiçbir şekilde ahlaki açıdan, normal açıdan, hani oyunun yaş aralığına falan hiçbir şekilde uymayan saçma sapan nickname'ler, saçma sapan takma adlar koyan kişiler. Bir de gelip bazıları fanınım diyor. Hani lütfen böyle bir takma isimle, böyle bir nickname'le gerçekten benim fanım olma ya. Hani yeter. Buraya onunla ilgili örnek koyamıyorum çünkü gerçekten benim ahlak çerçevemi oldukça aşıyor bu durum. O yüzden herhangi bir şey söyleyemeyeceğim bu konuyla ilgili, daha fazla örnek gösteremeyeceğim. Ama birçok oyuncu benim ne demek istediğimi anlamıştır. Çünkü çok fazla karşımıza çıkıyor böyle şeyler ve gerçekten yeter yani. Bunları da gördükçe şikayet edin. Hani takma adların uygunsuz olduğunu, oyuna uymadığını, e, çocuklara kötü örnek olabileceği açısından şikayet edin ve E, zamanla hesaplarını banlarlar falan ya da uyarı gider diye düşünüyorum. Hani herhangi bir fikrim yok ama. yedinci sırada da yüzümüze gülüp arkamızdan konuşan X D Tuber veya yeni kreatör olmuş amatör kreatörler var. Bu arada hak etmeyen kişiler de var. Hani şimdi burada isim verip onların prim kasmasına izin vermeyeceğim hiçbir şekilde ama gelip de üç bin ya da iki bin abonesi olup da üstüne bot basarak yükselen kişiler var. Bayağı fazla hatta bunlar. Ee, bunun hakkında daha fazla bir şey demeyeceğim. Çünkü hani onlara daha fazla prim kastırmak istemiyorum. Gelip de burada bizimle dostmuş gibi davranıp sonra böyle canlı yayınlarda bir şeyler de başka birileriyle birlik olunca böyle arkamızdan atan kişiler var. Hani emin ol hiç umurumuzda değilsiniz. Yani ya da benim işte hiç umurumda değilsiniz. Çünkü hani ne bileyim burada kimseyle arkadaşlık kurmuyorum. Herhangi bir X D Tuber veya herhangi bir kreatörle herhangi bir arkadaşlığım, herhangi bir yakınlığım yok.
E, o yüzden <laughs> yani hiç umurumda değilsiniz, istediğinizi diyebilirsiniz ve ben varken hiç olmayan, adı bile bilinmeyen insanlar gelip de bana laf söylüyorlar. Bunu da işte siz onların abonesi yüksek sandığınız için kendilerinde bu şeyi görüyorlar. Ama hiçbirinin abonesi asla yüksek değil çünkü hepsinin maksimum o sonradan kreatör olanların üç bin beş bin abonesi falan var. Ya da kreatör olduklarında beş bin aboneleri var. Sonra bunun üstüne bot basıyorlar. O şekilde yüksek aboneleri varmış gibi davranıyorlar. Ve gelip de böyle utanmadan bana sallıyorlar. Ama asıl ben kreatör olduğumda, ben bu piyasada bilinirken hiçbirinin ortada adı bile geçmiyordu. Ve ben buralara hiç kimsenin sayesinde gelmedim. Özellikle o arkamdan konuşan değişiklerin sayesinde gelmedim ben buraya ve onlar konuştuğunda da hiçbir şey olmayacak. Geride düşmeyeceğim yani. O yüzden buradan da böyle bir söylemek istedim. Yedinci olarak bu kişilere örnek göstermek istedim. İsim ver demeyin boşuna çünkü isim vermeyeceğim ve zaten amaçları bu isimlerini vereyim. Hani bir şey söyleyeyim ki hani aboneleri artsın, izlenmeleri artsın, benim üstümden prim kassınlar ve ben hani onların istedikleri şeye ulaşmalarını sağlamayacağım. Evet arkadaşlar, bu videoda P K X D'deki en ilginç veya beni en rahatsız eden veya diğer oyuncuları en rahatsız eden tipleri topladım ve böyle bir video oluşturdum. Unuttuğum mutlaka şey vardır. Video öncesinde şunu da koyayım ya deyip sonra da unuttuğum mutlaka çok fazla şey vardır. Siz de aklınıza gelen şeyleri yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Belki bunlara göre ve bu videoyu severseniz bunun bir part ikisini yapabilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.